İrem?
Şu kapıyı. Nerede lan o şerefsiz? Nereye saklandı? Yukarıda mı? Söyle bana.
Saçmalama Vedat. Ali yok burada.
Buradaydı dedim ya. Ya Allah kahretsin, birlikteydiniz değil mi? Ya sen bana bunu nasıl yaparsın ya? Söyle bana, dokundum sana hiç. Bana söyle bunu, söyle.
Bana hesap sormaya hakkın yok. Defol git şimdi buradan.
Sen benim karımsın. Benim hala karımsın. Bu ihanetini ödeteceğim sana.
İhanet mi?
Artık inkar etme. Evde fotoğraflarınızı buldum.
Bıktım. Sana açıklama yapmaktan bıktım. Gene saçma sapan bir şeye inanmışsın.
Boynuzladın mı lan beni? Kaç kere yaptın lan bana bunu?
Ben sözümü tuttum Vedat. O nikah günü sana verdiğim sözü tuttum. Soyadını taşırken en ufak bir namussuzluk bile yapmadım. Ama sen benim onurumu, namusumu kumar masasına koydun. Şimdi gelip benden hesap soramazsın. Buna hakkın yok. Ben seni hayatımda istemiyorum. Benim kocam değilsin. Hiçbir şeyim değilsin. En yakın zamanda boşanacağım senden.
Tak şu yüzüğü parmağına.
Takmayacağım.
Uzat elini. Bak.
Bırak!
Bu yüzük bu parmaktan çıkmayacak. Anladın mı beni?
Kes.